Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Çok lezzetli haşhaşlı börek tarifim var. Derin bir kaseye 250 gram haşhaşı aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kaşık yardımıyla hepsini güzelce karıştırarak bütün malzemelerin birbiriyle bütünleşmesini sağlıyorum. Haşhaşlı karışımımız hazır. Tezgahın üzerine bir adet yufkayı seriyorum. 2 adet yufkaya ihtiyacımız var bu börek için. Az malzemeli, çok lezzetli ve çok pratik bir börek. Yufkamı serdim tezgahın üzerine. Haşhaşlı karışımın yarısını yufkanın üzerine serpiştiriyorum. Yarısını kaşık yardımıyla serpiştirdikten sonra daha iyi dağıtmak için fırça kullanabilirsiniz bu şekilde. Çok akışkan olmadığı için dağılması biraz zor olabiliyor. Veya bu şekilde yufkaları üst üste bindirip açarak dağıtabilirsiniz. Ve ikinci yufkamı seriyorum. İkinci yufkamı da güzelce diğer yufkanın üzerine serdikten sonra kalan haşhaşlı karışımı serpiştiriyorum. Yine bir fırça yardımıyla dağıtıyorum. Rulo şeklinde saracağız. Kenarlarının dağılmaması için öncelikle kenarlarını çok az miktarda katladım ve yufkaları rulo şeklinde sarıyorum.
Haşhaşlı böreğimizi sardık. Kalan kenarını da üzerine kapattım. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum borcam tepsisine yerleştireceğim. Bir bıçak yardımıyla aralıklı olarak kesiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi ruloyu dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum börekleri tepsiye yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 30 dakika pişireceğim. Börekleri tepsiye güzelce yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada fırınımı ısınması için açtım. 180 derecede 30 dakika üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Çok pratik ve çok lezzetli bir börek. Böreğimiz pişmek üzere hazır. Ve haşhaşlı yufka böreğimiz kızardı, pişti. Çok lezzetli, tadı harika. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Zil butonunu açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.